Arkadaşlar merhabalar, ben Hakan Hoca. Karmaşık sayılarla ilgili ikinci bölümde soru çözmeye devam ediyoruz. Şimdi karmaşık sayılarla ilgili olarak sorumuz karşımızda. Bakalım bu soru nasıl çözülür? Z eksi 1 çarpı 1 eksi i eşittir 1 artı 3 ise z karmaşık sayısı nedir? Birçok öğrencimizin aklına şu gelebilir. Hocam z gördüğünüz yere hemen a artı b'yi yazın. Arkadaşlar a artı b'yi yazabiliriz. Bu olabilir. Ama daha kısa bir şey önereceğim ben bu soru için. Şöyle bir şey yapamaz mıyız? Z eksi 1 eşittir 1 artı 3i bölü 1 eksi i desem. Yani şu 1 eksi i'yi diğer tarafa bölü olarak attım. Böyle yapılabilir. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? Bakın bundan sonra şöyle bir şey yapsak. Bakın şöyle yapalım. Burayı 1 artı i ile çarpabiliriz. Eşlenik çarpımı. Evet. Çarptığımızda bakın ne geliyor? Üst tarafı sabırlı bir şekilde çözmeliyiz. Bakın 1 artı i var. 1 artı i. Şurayı biraz daha güzel yazmak istiyorum. Biraz daha güzel yazalım. Çarpı 1 artı i bölü alt tarafın eşlenik çarpımından. Arkadaşlar eşlenik çarpımı şöyleydi. 1 eksi i ile 1 artı i'nin çarpımı önündeki katsayıların karelerinin toplamıydı. Yani 1'in karesi artı 1'in karesinden 2 oluyor. Böyle söyleyebiliriz. Peki ben burayı böyle bir devam ettireyim. Bakın ne geliyor karşımıza. Z eksi 1 eşittir demiştik. Bakın 1 ile 1'i çarparsak 1 olur. Artı i artı şurası 3i. Evet. Diğer tarafta 3i kare. 3i kare bölü 2. Tamam. Böyle yazdık. Peki. Şimdi arkadaşlar şu i kareye eksi 1 demiştik hatırlarsanız. İ kare eksi 1'di. Dolayısıyla z eksi 1 eşittir. Bakın 4i var burada. Burası da eksi 3 artı 1'den eksi 2 oldu. Yani 4i eksi 2 bölü 2 oldu. Bundan sonra şunu yapabiliriz. 2 parantezinde 2i eksi 1 bölü 2 diyebiliriz arkadaşlar. Şu ikiler gider. En son kalan şey z eksi 1 eşittir 2i eksi 1'dir. Bu eksi 1'ler de birbirini götürür. Z eşittir. Yani eksi 1'i diğer tarafa attığımız için götürür. Z eşittir 2i olur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı gördüğünüz gibi arkadaşlar 2i olacaktır. Böyle ifade edilebilir. 2i sorumuzun cevabıdır.
Hemen diğer sorumuza geçelim. İ kare eşittir eksi 1 olmak üzere, evet, denklemin çözüm kümesi. Arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesi için delta'ya başvuruyoruz. Delta dediğimiz şey, hatırlatma amaçlı yazıyorum. B kare eksi 4ac idi. Hocam a nedir ben hatırlamıyorum. A x karenin katsayısı. Yani bu soru için a 1'dir. B x'in katsayısı eksi 2'dir. C de arkadaşlar oradaki sabit sayımızdır, 5'tir. O zaman b'nin karesine bakalım. B'nin karesi eksi 2'nin karesi 4. Bakın delta'yı buluyorum. 4 eksi 4AC. A'sı 1, C'si de 5. Tamam. Bakın ne oldu? Delta eşittir 4 eksi 20. Yani eksi 16 oldu arkadaşlar. Şimdi biz delta sıfırdan küçük ise reel kök yok. Yani karmaşık sayılarda çalışacağız. Ve kökler de şöyle bulunuyordu arkadaşlar. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a ile bulunuyordu. Peki yapalım. Şimdi ben birinci kökü yazacağım. Bakın birinci kök eksi b. B eksi 2 olduğu için 2 olur. Artı kök delta kök eksi 16, evet, bölü 2a, a'sı da 1'di. Peki hocam bundan sonra ne yapacaksınız? Arkadaşlar şurayı biraz incelemek istiyorum. Kök eksi 16. Bakın şöyle yazılamaz mı? Kök 16 çarpı kök eksi 1. Böyle yazılabilir. Peki hocam niye böyle yazdınız? Çünkü kök eksi 1 i oluyordu. İ oluyor. Burası da 4 diye dışarı çıkıyor. Yani 4i oldu. Bakın 4i. Devam edelim. Bakın devam ediyorum. X1 o zaman eşittir 2 artı 4i bölü 2 oldu. X2 de bunun eksili hali zaten. Bunu da arkadaşlar birazdan yazacağım. Bakın bu iki parantezinde 1 artı 2i bölü 2. 2'ler gider. 1 artı 2i oldu. X2 de bunun eksili haliydi zaten. Dolayısıyla 1 eksi 2i şeklinde ifade edilir. Yani cevabımız 1 artı 2i, 1 eksi 2i yani B şıkkı olacaktır. Gördüğünüz gibi delta sıfırdan küçük iken arkadaşlar böyle çözüm yapıyoruz ve i'den faydalanıyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi diğer sorumuzla devam edeceğiz. Evet, şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Tanım gereği i kare eşittir eksi 1 yazılmış. Arkadaşlar bunu bir irdeleyelim. Bakın şurada i var, görüyorsunuz. 2i küp var. Ben şöyle yazmak istiyorum yine net bir şekilde görmenizi istediğim için i küp var.
Şöyle i var. Yanında 2i küp var. 2i küp. Peki şimdi bakın arkadaşlar, bu ifadeye baktığımızda 2i küp, 2i küp, bu i küp eksi i olduğu için burası ne olacaktır? Şöyle i'den 2'yi çıkınca eksi i olur. Böyle diyebiliriz. Peki devam edelim. 3i5. Arkadaşlar 3i5 var artı 4i7 var. Peki şimdi yine yapıyoruz. Şurası i5 i'ye eşittir. 5 ile bölümünden 5'in 4 ile bölümünden kalan 1 olduğu için i üzeri 7 de i küpe eşittir. Yani eksi i'dir. Hocam ne oldu? Yani 3i'den 4i çıkarsa arkadaşlar burası da eksi i oldu. Evet. O zaman şöyle bir şey var. Yani bu böyle gidiyor. Bakın 1'den 40'a kadar 40 tane terim var. En sonunda hani 40 çarpı i üzeri 79 yazılmış. Her iki tanesi bize eksi i getiriyor. Arkadaşlar 40 tane terim var. Bakın 40 tane terim var. Her iki tanesinde eksi i geliyor. O zaman 20 tane eksi i olacaktır. 20 tane eksi i de nasıl yazılır? 20 çarpı eksi i olur. Yani eksi 20i sorumuzun cevabı olur. Böyle söyleyebiliriz. Eksi 20i sorumuzun cevabıdır. Evet. Diğer sorumuza geçtik. Evet. Şöyle bir işlem sorusu yine. Arkadaşlar bakalım, buraya benim aklıma ilk gelen şey şu. 8 parantezinde bir şey yazabiliriz. Bakın şöyle gösteriyorum. 8 parantezinde 1 artı kök 3 i var orada. Ve bunun karesi var. Ve bu kareyi arkadaşlar ikisine de böyle dağıtabiliriz. Devam ediyorum. Diğerine 4 parantezinde 1 eksi kök 3 i diye yazabiliriz. Ve arkadaşlar bakın yine kareyi dağıtabiliriz. Yani kare buraya da gelebilir, buraya da gelecektir doğal olarak. Peki şimdi burada bir eşlenik çarpımı var. Görebiliyor musunuz? Bir eşlenik çarpımı var. Şöyle göstereyim ben size. 1 artı kök 3 i çarpı 1 eksi kök 3 i. Evet. Bu nasıl çarpılıyordu? Arkadaşlar karelerini topluyorduk. 1'in karesi artı kök 3 ifadesinin karesi. Dolayısıyla bu ne oldu? Toplarsak 4 oldu. Peki devam ediyoruz işlemlere. Bakın arkadaşlar ne var elimizde? 8'in karesi var. Şu işlem 4'tü. Yalnız karelerini unutmuyoruz. 4'ün karesi. Evet. Ve bir de arkadaşlar burada 4'ün karesi vardı. Onu da yazmalıyız. 4'ün karesi.
Peki ne oldu? Burayı biraz daha düzenleyelim. Farklı bir renk kullanmak istiyorum. 2'nin küpünün karesi var. 2'nin karesinin karesi var. Yine aynı şekilde 2'nin karesinin karesi var. Bakın arkadaşlar bu üstler çarpılır. 2 üzeri 6 olur. 2 üzeri 4 olur. 2 üzeri 4 olur. Üstler nasıl işleme dahil edilir burada? Diyoruz ki tabanlar aynıysa çarpma işleminde üslü sayılarda üstler toplanır. Dolayısıyla 2 üzeri 14 sorumuzun cevabı olur. Böyle ifade ediyoruz. Bir başka sorumuz yine işlemle alakalı. Arkadaşlar bu tür sorularda yapacağımız yöntem şu. Z gördüğümüz yere hemen ne yazmalıyız? A artı B'yi yazmalıyız. Bakın sabırlı bir şekilde yazıyorum. 2 çarpı A artı B'yi, evet, artı 4i eşittir. Şuraya bir dikkat edelim. A artı B'yi yazdım. Eksi i artı 6. Yalnız arkadaşlar burada böyle bir eşlenik var. Görüyorsunuz. Yani buraya şöyle bir düzenleme yapacak olursak arkadaşlar burası A artı i parantezinde b eksi 1'dir. Soruda diyor ki bunun eşleniğini alacaksın. O zaman benim buraya yazacağım şey ne olmalıdır? A eksi i çarpı b eksi 1 olmalıdır. Bakın böyle yazmalıyım. Artı 6. Evet. Peki bunu bir dağıtalım. Şurayı da dağıtıyorum. 2a artı 2bi artı 4i. Arkadaşlar bir düzenleyelim burayı. Bakın 2a var. I parantezinde 2b artı 4 var. Eşittir. Şurayı dağıtmak lazım. Hatta dağıtmadan şöyle yazalım. A artı 6 var. Evet. Eksi i çarpı b eksi 1 var. Böyle yazdım. Bir soruda daha yapmıştık. Reel kısımlar kendi içinde eşit olmalıdır. Yani şu 2a'nın a artı 6'ya eşit olduğunu söylüyorum. 2a eşittir a artı 6. 2a eşittir a artı 6. O zaman a nedir arkadaşlar? 6'dır. Biraz önce ne dedik? Reel kısımlar kendi içinde, imajinerler de kendi içerisinde. Şu imajiner kısım da arkadaşlar şuraya eşit olmalı. Yalnız işaretini almayı unutmayın. Bakın bunu da şöyle göstereyim. 2b artı 4 eşittir eksi b artı 1. Hocam niye böyle oldu? İşaretten dolayı. Buradaki eksiyi çarptım. Eksi b'yi bu tarafa atacak olursak bakın 3b eşittir eksi 3. 4'ü de diğer tarafa yolladım. B eşittir eksi 1 oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A6 B eksi 1. Bizim karmaşık sayımızın zaten bu reel kısmıydı. Bu da imajiner kısmıydı.
Zaten bunların toplamını sormuş. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 5 olacaktır. İşte böyle çözülür. Gördüğünüz gibi bu sorumuzu da böyle çözüyoruz. Evet, bir alan sorusu arkadaşlar. Bakın bir alan sorusuyla karşı karşıyayız. Karmaşık düzlemde A2 eksi i. Arkadaşlar karmaşık düzlemde şunu söylemek istiyorum. Yani bir karmaşık sayı, diyelim ki A karmaşık sayısı 2 eksi i ise bu nasıl gösterilir? Arkadaşlar bunun reel kısmı 2'dir. Yani reel kısmı 2, imajiner kısmı 1. Bakın şöyle yazacağım. Reel kısmı 2'dir. İmajiner kısmı da bakın imajiner kısmı da eksi 1'dir. İ'nin önündeki katsayı. Biz bunları eksenlere taşıdığımızda bu reel kısım apsis olur, imajiner kısım da ordinat olur arkadaşlar. O zaman şunları bir yazayım. Bakın A böyle. B'ye baktığımızda B dediğimiz şey 6 eksi i. Yani bir anlamda arkadaşlar bunun da reel kısmı 6. Artık böyle düzenli olsun diye yazıyorum hepsini. Bakın imajiner kısmı da imajiner B diyelim. Bu da eksi 1. C'yi de yazacağım arkadaşlar. C eşittir 11 artı 4i. Reel kısmı bakın 11. İmajiner kısmı da 4. Böyle yazdım. Şimdi biz bunları düzleme taşıyacağız. Bakın düzleme nasıl taşıyacağız göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle X ve Y eksenlerini çiziyorum. X ekseni, Y ekseni. Bakın 2'ye eksi 1 noktası, yani apsisi burada olacak şekilde arkadaşlar yapıyorum. Bakın apsisi burada 2. İmajiner kısmı ya da ordinatı eksi 1. Eksi 1 de şöyle gösterelim. Bakın A noktası şurada oluyor. Bunu demek istiyorum. A noktası burada. Peki B noktası 6'ya eksi 1 görüyorsunuz. 6 burada arkadaşlar. Eksi 1 yine aynı yerde gördüğünüz gibi. Bakın burası B noktası. Bir de arkadaşlar 11'e 4 var. 11 burada. 4'ü de burada gösterelim. Bakın 11'e 4 noktası da şurada olsun. C noktası. Görebiliyor musunuz? Böyle. Peki. Şimdi bunun oluşturduğu üçgen arkadaşlar bakın şurası. Biraz daha güzel çizeceğim bunu. Bakın biraz daha güzel çizeyim bunu. Şöyle üçgenimiz. Bakın tabanı burada. Tabanını da güzelce çizelim. Tabanı şurada. Evet. Şu kısmına dikkat edelim. Şöyle bir üçgen arkadaşlar. Şu üçgenin alanını bizden istiyor. Peki bu üçgenin alanı nasıl bulunur? Bakın bunu böyle uzattığımızda yükseklik gördüğünüz gibi 5'tir arkadaşlar. 4 birim burada, 1 birim burada.
Burası 6 idi hatırlarsanız. 6 ile 2 arasındaki mesafe 4'tür. O zaman alanımızı şöyle yazabiliriz. Alan arkadaşlar bakın alanımız 5 çarpı 4 bölü 2'den cevap kaçtır? 10'dur diyeceğiz. Evet, bu güzel sorumuzu da böyle çözüyoruz. Arkadaşlar karmaşık sayılarla ilgili olarak olabildiğince sorularımızı çözmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.